Herkese merhabalar. Üniversite bölüm tanıtımlarına İlköğretim Matematik Öğretmenliği ile başlıyoruz. Mesleğe dair ve bölüme dair merak ettiklerinizi cevaplandıracağız ve en çok gelen soruları yanıtlayacağız arkadaşlar. Nedir o sorular? Bu sene sıralaması en düşük kaç olabilir? En çok gelen sorulardan bir tanesi. Mezunlar ne iş yapar? Nerelerde çalışır? Kamuda çalışma imkanı yüksek midir? İlerleyen yıllarda atama imkanı nasıl olabilir? Ne kadar maaş alırlar? Neden ilköğretim matematik öğretmenliği kimlere göre bir meslektir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? İyi üniversitede veya kötü üniversitede okumak fark eder mi? Evet, bu soruları cevaplandırmak için hemen başlayalım arkadaşlar. Bu sene sıralaması en düşük kaç olabilir? Her sene 4500 civarı kontenjan açılmaktadır. Bu sene de 4400 ila 4500 arasında kontenjan açılması beklenebilir. Şimdi kontenjan konusunda ne dedik? Hem kontenjan hem de öğrencilerin ilgisi üniversite sıralamaları belirleyen sebepler dedik önceki videomuzda. Peki bu sene de 4400 ila 4500 arası bir kontenjan açılırsa sıralamaları pek fazla etki etmeyecektir. Bunu anlayabiliriz arkadaşlar. Son yıllarda böyle az az azalma görülmüş. Kontenjan yavaş yavaş azalma eğiliminde ama böyle çok uçuk kaçık azalmalar yok. Genel kontenjanda çok fazla bir değişme görülmemekte. 2017, 2018 ve 2019 yıllarını görmektesiniz. Bu veriler arkadaşlar öğrencilerin en çok tarattığı meslekler. Bu verileri sizler için hazırladım. Görüyorsunuz 2017'de ilk 30 bölümü incelediğimiz zaman 30. sırada yer almakta. İlköğretim Matematik Öğretmenliği. 2018'e gelince 28. basamakta, 2019'a da gelince 22. basamağa çıkmış durumda. Yavaş yavaş ilginin arttığını görmektesiniz. Bu ilgi artmasıyla beraber sıralamalarda da ne oluyor? Yükselme oluyor. Daha iyi bir sıralama yapmanız gerekiyor bunun için. İlgi arttığı zaman kontenjanlar daha çabuk doluyor arkadaşlar. 2020'yi koymadım çünkü bunun verisine ulaşamadım ama her ilk 10'da olmadığını gördüm. Bunu bilin. İlgi var ama bu ilgi böyle diğer ilk 10'a giren meslek grupları gibi bir ilgi değil. Yani tıptır, hukuktur, mühendisliktir, hemşireliktir. Hemşirelik de ilk 10'un içerisinde. Hani bu şekilde bir ilgi olmasa da son yıllarda artan ilginin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu sebepten ötürü geçen seneye yakın bir sıralama beklenebilir. Böyle çok bariz bir değişim olmamakla beraber geçen seneye yakın bir sıralama bekleyebilirsiniz. Ama tercih yaparken her zaman söylüyorum, son 3 yıla bakarak karar vermelisiniz.
Mezunlar ne iş yapar, nerelerde çalışır? Devlet okullarının veya özel okulların ortaokul matematik derslerine girebilir. Yani adı ilköğretim olabilir ama yani 1. 2. 3. 4. sınıflara değil 5, 6, 7 ve 8'e ders veriyorlar arkadaşlar. Özel ders verebilir, eğitimine devam ederek akademisyen olabilir, okul yönetiminde görev alabilir, ölçme alanında yüksek lisans yaparak özel okullarda ölçme uzmanı olarak çalışabilir. Matematik ve pedagoji kökenli bir eğitim aldıkları için birçok alanda iş imkanları bulabilirler. Yani sırf bu mesleği elde etmek istiyorsanız yani tek amaç KPSS olmalı. Yani özellikle bir matematikçi kendini yetiştirebilecek birçok fırsata sahiptir. Becerisini, aklını, yeteneğini kullandığı ölçüde çok iyi yerlere gelebilir. Bu imkan vardır bu bölümde, bu meslekte mutlaka değerlendirilmesi gerekir. Ama değerlendirilmezse, sadece amaç KPSS'ye çalışıp atanmak olursa bu vizyon doğrultusunda pek fazla yol kat edilebilecek bir meslek değil arkadaşlar. Ama görüyorsunuz çalışma imkanları gayet iyi aslında. Kamuda çalışma imkanı yüksek midir? İlerleyen yıllarda atama imkanı nasıl olabilir? Şimdi geçen senenin bir takım verileri var ve son yılların bir takım verileri var. Geçen sene ihtiyaç sayısı 4420, başvuran sayısı 9357. Aslında diğer öğretmenlik branşlarına göre ideal durumda. Yani bazı branşlar var ki ihtiyaç sayısı örneğin hani atacağım ama bu değerlere yakın, aradaki kıyası yapabilin diye söyleyeceğim. Diyelim ki başka bir öğretmenlik bölümünde ihtiyaç 1000 iken başvuran sayısı 15.000 olabiliyor mesela. Aradaki ilişkiyi gördüğünüz zaman ilköğretim matematik öğretmeninin diğerlerine göre daha cazip olduğunu görebiliyoruz. Son yıllardaki KPSS puanı ve atama sayısını incelediğimizde zaten puanından da belli oluyor. İdeal durumda olduğu 65, 71, 70, 74, 70 bandında oynamış. Yani 65 ile 75 arasında değiştiğini görebilmekteyiz. Ama önümüzdeki diyelim ki bir 5 yıl sonra, bir 10 yıl sonra, 10 yıl çok oldu ama en azından bir 5 yıl sonra nasıl olabilir? Hani bunu söylemek çok zor. Hani olaya iki farklı açıdan bakmamız gerekiyor. Şimdi ortada ilginin arttığı bir meslek olduğu zaman ne olacaktır? Oradaki ihtiyaç daha çabuk karşılanacaktır. Eğer ki bir ilgi varsa ihtiyaç da daha çabuk karşılanır. Bu yüzden hani ilerleyen yıllarda daha az alım yapılabilir. Yani devlet atıyorum bakıyorsun mesela 1700 alım yapmışken diyelim ki ilerleyen yıllarda belki de 1000 alım bile yapmayacak duruma gelebilir. İlginin olduğu yerde ihtiyaç daha çabuk kapanıyor çünkü.
Ama bir de şöyle düşünebiliriz. Sonuçta bu meslek ihtiyacın durmadan artacağı bir meslek. Öğretmenlik bitmeyecek bir meslek. İhtiyaç durmadan artacaktır. Sonuçta bir nesil büyüdüğü sürece, büyüdükçe ne olacak? Alttan başka nesiller gelecek ve bunun sonu olmayacak. Durmadan habire alttan <laughs> yeni nesiller gelecek. Bunun için yeni öğretmen ihtiyaçları ortaya çıkacak. Hani bunun için kesin bir ifade söylemek çok güç ama şu tarafa daha yakınım. İlginin arttığı yerde ihtiyaç daha çabuk kapanıyor arkadaşlar. Son yılların diğer branşlara nazaran ilköğretim matematik öğretmenliğinin yerini görüyorsunuz. Sağ tarafta işte 2018, 2019, 2020 yıllarına ait birkaç tane var. İlk 5'te olduğunu görüyorsunuz. Bakın 2018'den beri, yani 3 yıldan beri ilk 5'te olduğunu görüyorsunuz atamalarda. Yani aslında atama konusunda gayet ideal durumda. Bu konuda şu dönem için bir sıkıntı görülmemekte ama bundan 5 yıl sonrası için aynı şeyi konuşabilir miyiz? O konuda biraz emin değilim arkadaşlar. Ne kadar maaş alırlar? Devlette çalıştığınız zaman tamamen saf maaşı 4000 ila 5500 arasında değişmekte. Özel okullarda biraz daha düşük. 3000, 3500, 3500, 4000, yani bu aralıkta değişebiliyor. Bu okullara göre değişiyor özel okullar. Kurstur, özel derstir, bu gibi özel durumlar olabilir. Ortalama 5000 ila 8000 arasında değişebiliyor. Tamamen sizin ne kadar çalışacağınıza bağlı biraz da ek olarak ne kadar çalışırsanız o kadar oranda daha fazla para kazanırsınız bu meslekten. Yani kendinizi sınırlandırmak gibi bir şansınız yok. Hani başka bir meslekte belki saf maaşı alırsınız. Ekstra çalışma imkanınız çok azdır veya yoktur. Ama matematik öğretmenliği asla öyle değil. Yani ilköğretim olduğuna bakmayın. Üniversitede aldığınız eğitim sayesinde siz hem lise düzeyi olsun hem KPSS düzeyi olsun her türlü öğrenciye ders verebilecek nitelikte olabiliyorsunuz. Tabii ki kendinizi iyi yetiştirirseniz, yeter ki yeteneğinizi, aklınızı, becerinizi kullanmaya gayret edin arkadaşlar. Neden ilköğretim matematik öğretmenliği? Ben de bizzat bu bölümde olduğum için bana bu soru çok geliyor. Bilindiği üzere matematik her dersin altyapısını oluşturan bir bölümdür. Eczacılık, tıp, mühendislik gibi bölümlerin temeli matematiğe dayanmaktadır. Diğer bölümlere nazaran amaç daha çok öğrencileri çocuk yaşta merhametli, fedakar, dürüst yetiştirmektir. Yani çocuğu çekirdekten yetiştiriyorsun bu meslek sayesinde.
İlköğretim matematik öğretmenliği son derece gelecek vaat eden bir bölümdür. Gerek özel ders imkanları, gerekse okul eğitimi hususunda kariyer yapma olanağımız bulunmaktadır. Matematiksel düşünmeyi öğreten ve problem çözmenin yalnızca matematik olmadığını öğreniyorsunuz. Bir nevi aslında hayata bakış açınız değişiyor. Bunun yanı sıra gündelik hayatta içerisindeki matematiği fark ederek matematiği eğlence halinde görebiliyorsunuz. Dediğim gibi bakış açınızı değiştiren bir bölüm, değiştiren bir meslektir aslında. Sadece meslekten öte birçok özellik barındırıyor. Verilen eğitim çağımızın gereksinimleri olan düşünmeye, analiz kurmaya, ilişkilendirmeye yönlendiriyor. Ayrıca insanların, hele ki bir çocuğun hayatına güzel bir iz bırakmak paha biçilemez bir durum. Bunun en güzel fırsatını bu meslekte bulabiliyorsunuz. Kimlere göre bir meslektir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Yani bunun için böyle çok bir kısıtlaması yok ama genel olarak şunu diyebiliriz. Çocukları seven, sabırlı, matematiğe yatkın, iletişim becerisi yüksek kişiler için ideal bir meslek diyebiliriz. İyi üniversitede veya kötü üniversitede okumak fark eder mi? İyi bir üniversite daha kaliteli eğitim almanı sağlar. Kamuda çalışmak için tek avantajı bu olur. Yani bir Boğaziçi Üniversitesi'nden okuyan birisiyle bir Hakkari Üniversitesi'nden okuyan ve oralardan mezun olan birisi sonuçta aynı sınava girecek. Boğaziçi'ndeki diyelim ki 60 KPSS puanı alır. Hakkari'deki gider 80 puan alır. Hakkari'deki yerleşir, Boğaziçi'ndeki yerleşemez. Olay tamamen budur. Yani sizin aldığınız eğitimi ne ölçüde kullanabildiğiniz de çok önemli. Bunun dışında devlette çalışmak istemiyorsanız özel bir kurumda veya özel ders vermek istediğinizde okuduğunuz üniversitenin etiketi sizin işinizi daha çok kolaylaştırır arkadaşlar. Yani bir Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun oldum demekle işte bir başka B bölümü, A bölümünden mezun olmak demek o konuda fark yaratabiliyor arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Başka bölüm gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu serinin devam etmesi sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. İyi olduğunuzu düşünüyorsanız devam ederiz. Benim amacım sizleri bilgilendirmek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.